Oyun Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Bugün sizlerle birlikte yenidendeyiz. Yaz geldi, dondurmamızı yiyoruz ve arkamıza yaslanıyoruz. Fortnite'ın eventini bekliyoruz. Beklerken eğik evleri yiyoruz abi. Dikkatli olun.
Abi gene Star Wars'u duydum ben inerken.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Adam var. Çocuklar benim tepem adam kaynıyor da ölme ihtimalim çok yüksek çünkü piyadem var. Ben direkt kaydım buradan.
Abi geleceğim birazdan sana.
Ben direkt aşağı indim mecbur. Zırh atsaydı. Atı zırh. Vantuzum da var tamam. Tak takım da var.
Nerede abi düşmanlar, geldim yanındayım, bilgin olsun.
Bilmiyorum. Ya çok ses geliyordu kanka. Hani elçiye zeval olmaz.
Abi fark ettim abi, halen daha geliyor şu anda.
Şunu geliyor. Yakın bir. Yakın bir.
Hazır mısın abi?
Üçlü gezelim istersen. Beni çok kötü bir yere atın.
Pardon, özür dilerim size attı sandım abi.
No problem. Vantuzum var benim, çıktım. Adam var, ses var. Çok ses.
Ben de. Beyaz.
Ben nereden yediğimi bilmiyorum bu arada.
Düştü.
Ben çok kötü bir yerden bir tokat yedim ama.
Ben birini vurdum.
En üste çıkabiliyor musunuz?
Neredesin abi? Çıkarım. Üste birisi mi geldi?
Vallahi hocam ben şu an anlamadım. Bir yerden şepeşille yedim.
Bir geçip geliyorum.
Gördüm adamı, tamam. Risk alacağım.
Neredesin? Arkadan yedim. Biliyorum. Yanındayım abi de canım bir.
Canım bir mi?
Burada adam. Öldüm. Buradaymış.
İyi oynadı ya. Üf, hadi hadi tamam ölmeyin. Aa bizim adam.
Şatkana bak, Allah kahretsin ya.
Kalktık. Ben direkt alıyorum Murat.
Bizim adam konsol ve bot.
Her yer adam kaynıyor. 4. Öldüm ya.
Öldüm.
Bu ne abi? Bunlar gamepad oyuncusu ha.
Ben de öldüm.
Çok net atış yapıyorlar kafadan. Yalnız ben sinirlenmedim mi?
Bizim adam da konsol.
Kanka bir şey diyebilir miyim? Konsolcuları deviriyoruz. Seri. Konsolcuları deviriyoruz seri abi. Toplu gezmeye özen gösterin. Şu an yeniden doğuyoruz ya. Çok zor işimiz.
Aynen.
Ne yapacağız?
Karşı binayı almamız lazım ya. Tüm tuzlu adamlarla.
Bence drop kovalayalım.
Lootumuz yok. Ben bir turda öleceğim. Bir dakika. Son drop'a gideceğim. Var mı sıkıntı?
Hayır.
Vururuz aslında buradan bunları, biliyor musun?
Aynen.
Biri var gene. Oğlum bunlar hep birlikte geziyor.
Adam bana geldi. Burada. Ben de adam. Can az, beyaz.
Geldim sana.
Bir şey değil mi? Benim lootum aşırı iyi şu anda, geliyorum.
Öldü. Team wipe, team wipe, team wipe, team wipe.
Helal. Helal. Altta biri daha var.
Abi bir şey diyeceğim. Ben fall damage öldüm.
Tamam biliyorum. Çocuk hep fall damage ölüyor ya. <laughs>
Abi loot havada tutmak istemiştim. Sonra bayağı yüksekmiş.
Ben bir tur daha öleceğim şimdi. Tamam, drop'a gideceğim.
Öldüm sonra.
Öldü. Bir kişi daha. Arka kapıdan kaçanı vurdum abicim.
Bizim
Şunlara gününü gösterelim artık ya. Ne diyorsunuz?
Olur abi. Yusuf tüm loot'u aşağıda biliyor musun? Bak şu adam çaldı.
Ben ölüp geliyorum.
Bak o marshmallow var ya Yusuf. O çaldı tüm lootumu.
Çakal roket attı bana. Tamam geliyorum şu an. Drop alacağım. Herkes tryhard oynuyor abi.
Gelin yanıma, bir sürü loot var.
Tamam geliyorum. Sıkıntı yok, panik yok, telaş yok. Bizim adam çok eğilerek oynuyor ya. Uf.
O controller, ben anladım onun ona işte.
Bir can bir can. Nice abi. Ölüyorum ama.
Biz de öleceğiz ya. Çıkalım mı eğik evlerden? Eğik evlerden çıktım ben, bilginiz olsun, fightlayın. Gördüm adamı.
Tamam abi.
Ben otomat kovalayacağım.
Tek atan pompalı sandım bunu. Tek atan pompalı zannetip bir tane vuruyorum ya. John Wick pompalısıymış. Neredesiniz gençler?
Ne düşmanlar ya.
Bende adam var. Öldüm. Bu adam hep bana fokus. Ve bu adam net söylüyorum gamepad oyuncusu. Yani çok net kafa atıyor. Bizimki bot mu bize gelen?
Büyük ihtimal. Ben dedim ya abi, konsol ve bot.
Değil mi?
Otomatı kırıyorum ya.
Ne yapacağız?
Kimse almaz.
Ya ilk evlerde sağlam loot bulamadık ki fightlayalım. Gelen var. Geldi bende.
Bir can.
Yedi. Bana roket atan bu.
Geldi.
Abi niye böyle oldu lan bugün?
Abi adam simple edit kullanıyor ve controller çok belli ya.
Niye böyle oldu?
Bizim dördüncümüz yok ki abi. Baksana gerizekalıya. Sabahtan beri eğiliyor binada, pusuyor, rank kasıyor ya.
Aynen ya.
Mermim yok silahta. Ya öldüm, arkadan öldüm. Hep böyle oluyor ya.
Site online de yok ki benim şu an.
Full konsol lobi attı bizi o zaman, doğru mu?
Evet.
Hmm. O zaman şöyle yapalım.
Bizim adamın konsol olmama ihtimali sıfır.
Bence de. Dur şöyle yapalım çünkü adamların vuruşundan belli ama ben bu oyunu bozarım, tamam mı? Bak kin yaptım şu an.
Gelin bana gelin. Vuruyorum hepsini. Ya
Vuruyorum da.
bir lootum olsa hepsini keseceğim bu arada. Çok kolaylar.
Hocam şu eğik evlere atlama. Allah aşkına eğik evlere atlamayın. Atlama eğik evlere, çık. Baksana sen. <laughs> Aynen aynen.
Bot abi bot. Baksana hala eğiliyor ya. Ayağa kalk ya.
Allah Allah, böyle geliyor muymuş ya?
Baksana ama hareket ettiremiyor abi adam.
Hocam eğik evlerden çıkın. Daha 30 kişi var çünkü. Çıktım ben. Tamam, sıkıntı yok. Al iki drop'u. Bir drop'u bana sal. Motel bölgesine gidelim. Of, terlemekten oynayamıyorum ya. Niye bu kadar sıcak oldu? Al abi sen onu. Hocam bu bir kin davasıdır. Açık söylüyorum, oynayalım şu an.
<laughs> Aynen abi.
Valla bak kin davası oldu. Ben ilk defa böyle bir lobi görüyorum şu an.
Hepsi konsol ya.
Fix the game'im ben. Gel abi. Scar'ım da çıktı.
Bana shotgun çıkmadı.
Bana çıktı. Katır içinde. Gel çıktı, şu var. Korucu ona. Scar da çıktı bana. İçinden geçeceğim şimdi herkesin. Hocam sen al Scar oyna.
Yine ilk evlerde spawn oldu bu oyun ya.
Al Scar oyna. Al Scar oyna. Adamı gördüm. Adamı gördüm. Yaşatırsam namussuzum. Bassana şuna. Bas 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 bas. Bas şuna.
Dead.
Nice. Bir tane daha var orada. Elimiz ısınık. Oo sana bak. Vurdum.
Yusuf geliyorum.
Sende çok kişi var da Mumut yok ya Yusuf.
Aynen.
Gel Mumut.
Bir can oynay oynay oyna oyna bir şey.
Tamam dayan dayan, geldik geldik dayan.
56'ya çat. Sana bir adam daha geldi. Vuracağım onu, vuracağım. Hiç merak etme.
Dead.
Arkan. Beyaz. Beyaz. Sende beyaz. Bir canavar.
Öldü.
Yusuf.
Ne oldu lan? Ne var? Hadi. O ne hocam?
Sarı mamut varmış elemanın.
Aldım elemanı.
Fıçı var burada Yusuf. Bas onu.
Fıçı var. Şurada adam kaldı bak.
Olur, roket alacaksın mı Ayberk?
Şurada adam kaldı. Ben vurmaya gidiyorum ona.
Nerede roket? Aynen orada.
Gel mermisi de var, atarım.
Adam burada. Team Wipe'd gel.
Tamam. Geldi.
Yat lan. Geliyor adamlara.
Ayberk gel
İçerideler, içerideler abi.
Adamlara.
al bunu.
İçerideler. Alacağım. Ama içeridekileri vurmam lazım ilk önce. Beyaz. Abi beyaz burada benim yanımda.
Mermim yok ki. Mermi salın. Hiç mermim yok.
Al abi. Ne vermesi lazım?
Tamam aldım. Mumut şey attım. Mamut. Adam yukarıdaydı ona göre.
Alırım Mahmut. Ayberk oradan roketi al.
Tamam.
Oyna şurayı ya. Biraz elimiz ısındı. Oynamadık ya 2-3 gündür.
Nerede?
Ezop'tan masallara şey vermeyelim baba maç.
Roket? Gördüm. Eyvallah Yusuf.
Bunlar 2023 oyuncusu gel. Gel baba gel baba gel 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 gir şuna. Gir şuna gir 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 gir. Jilet geldi bas abi.
Dayan abi.
Bas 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 bas. Bas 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 bas.
Gir abi. Roket attılar kafama.
Nice.
Tam reboot da kapanı. Çok güzel.
Tamam.
Zıplayayım.
Sensitivity'm arada kalmış benim ya. Aldım şu an sensitivity'yi de.
Ölüyorum ölüyorum.
Ölemezsin.
Ölme, zıplayayım. Can basıyorum bekle. Can basayım geleceğim sana.
High ground alır mısın? High ground alır mısın? Nerede adam? Yanındayım. Adam bende.
Beni darlıyor, zırh basamadım.
Gel bana. Adam bende.
Sen neyim? Kaçta?
Pompalım yokmuş ondan vuramamışım. Mermim.
Ayberk kır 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 kır.
Neredesiniz? Haydeyim ben, bilginiz olsun.
Öldü tamam.
Nice.
Nice. Oğlum çok kötü lan aim'im bugün benim.
Twitch'iymiş.
Aşırı kötü. Keşke kreatif girseydik.
Ne oluyor? Adam var Yusuf.
Bir daha var.
Bir kişi daha var. Burada.
Nerede?
Beyaz. Öldü. Bunlar.
Nice. Gördüm adamlar bir sürü. Bak bizi vuranlar, bizi vuranlar.
Nerede? Nerede işaret?
Ay.
Otomata gel abi, canın çok az senin. Fatih abi otomata gel.
Hepsinin canını. Tamam geliyorum. Hepsinin canını azalttım.
Neredelerdi abi?
Hepsi o bizi ilk başta vuran konsolcular onlar. Bize mi geldiler?
Geldim.
Bu yeni doğmuş, bunu vurun.
Atım git.
Öldü mü? Nice. Abicim şurada high ground alır mısın? Bu bizi vuran. 86.
Beyaz, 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 beyaz.
Canı bir canı. Vursana şuna.
Gel bakayım oğluşum.
Yete yete dans et.
Helal.
Helal sana oğlum.
Oyundan çıktı, oyundan çıktı.
Çıksın oyundan. Hadi görüşürüz abi.
Vay.
Hadi görüşürüz abi. No problem. Şu an yardırma machine yapalım. Gel yardırma machine. Marshmallowcular vardı. Onlar nerede? Onlara da ayar oluyordum bak.
Onlar da vurduk biz.
Gel gel burada burada bak. Şunun içerisi adam kaynıyor. Burada kalırsak win bu arada. Burada kalırsak win.
Roket mermi var mı?
Mat var mı mat? Biraz odun odun.
Roket mermi.
Var.
Eyvallah.
Mat atsana biraz.
Yarısını attım Yusuf gel.
Adam var. Altımızda da var.
Şuradan sıkıyor.
Evet yok orada da var, önümüzde var.
Şuradan bir yerden sıkıyor.
Şurası da var.
Yusuf gitme istersen bekle.
Önümüz önümüz.
Burada burası.
Ölmem ölmem.
Tamam.
Yusuf dikkat et.
Bence gelin alalım ya zonu. Hayır.
Yusuf Arkan, Yusuf Arkan, Yusuf Arkan. Beyaz öldü tamam.
Nice. Çok iyi korudun lan.
Aynen.
Gelin gelin bana gelin.
Tamam.
Ha bizimkiler.
Geldim. Bizimkiler derken.
Burada var. Kafalarına roket attım.
Vuramadım. Bir can bir can.
Roket attım beyaz. Biri
Gördüm.
Oğlum bu ne lan?
beyaz.
Lan biri geldi.
Roket attım.
Dead.
Öldü.
Biri var biri var yakında mini basıyor.
Can basıyorum. Vurdum. Beyaz.
Aç şurayı.
Altımız gidecek.
Sesi geliyor adamın. Sesi geliyor.
Ay sesi geliyor.
Buldum buldum. Şurada salak.
Nerede?
Vantuzum bitti ya. Vantuz var mı burada hiç? Fazla.
Yok. E adam nerede abi? Şaka maka.
Aşağıdalar. De, salın ya zon geliyor zaten.
Beynim ağrıdı ya. Oğlum çok terledim ha. Vallahi çok terledim.
Mermileri çekleyin.
Arkadaşını bitirdim.
Tamam.
Kill geldi bana.
Nerede bunun arkadaşı ya? İçerideydi o.
3 kişiler aşağıdalar.
Ayberk. Ha vantı sıfırmış lan.
Bekliyorum ben. Şey atacağım kafalarına.
Kill geldi lan.
Attım roket. Düştü biri.
Alan öldü salak.
Biri düştü.
Nice. Gördüm diğerini.
Diğeri içeride.
Marshmallow marshmallow kovalıyorum.
Kovala. Ben diğerini öldüreceğim.
Öldü. Buradan alırım kili.
Diğeri de öldü. Kafasına roket attım.
<laughs> Hocam konsolcuları vurduk lan.
Aynen abi.
<laughs> Arkadaşlar bir şey diyeyim mi size? b.k shit gibi oynadım yemin ediyorum. Vallahi hiç oynayamadım çocuklar. Niye bilmiyorum. Kusura bakmayın bu arada, özür diliyorum, taşıdınız beni. Harbiden leş gibi oynadım ya. Eğimim bugün aşırı kayıyor biliyor musun? Aşırı eğimim kaydı. Niye bilmiyorum ama bakacağız, düzelteceğiz.
Sağlık olsun abi ya.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Güzeldi. Vuruyoruz yani, akıyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Elitim kaç oldum? %55. 56. Boost parasını Ayberk sana mı atıyorum Yusuf'a mı?
Abi ortak at ikimizi de ya.
Ortak tamam, bir dondurma ısmarlarım.
Aynen.
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bakalım Fortnite'te ilerleyen günlerde neler olacak. Hep birlikte göreceğiz. Tadacağız, tartacağız.